Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada aynalarımdan biri düştü. O yüzden şimdilik görüntü kirliliğinin kusuruna bakmayın. Arkadaşlar şimdi başımdan bir olay geçti. Onu anlatacağım sizlere. Ben bildiğiniz üzere mezun olmuştum zaten daha öncesinden. Ama şu anlarda hikayeye biraz derinden girdim ama <laughs> anlatacağım hemen, bekleyin lütfen. Hızlıca geliyorum o konuya. Ne oluyor lan? Ne geçti lan? Neyse. Şu anda da aktif olarak uzaktan öğretim şeklinde gazetecilik okuyorum İstanbul Üniversitesi'nde. <clears throat> Sınavlarına da eski okulumda giriyorum. Giriyordum. Girmeye çalıştım daha doğrusu. Şimdi bir sabah biliyorsunuz benim motorda akü problemleri vardı. Tabii şu anda hallettim ama bu bahsettiğim bir hafta falan önce olan bir olay. Benim motorumda akü problemi vardı. Sabah bir baktım çalışmıyor. Ulan dedim şimdi sınava da geç kalmışım. Şimdi vurdurmakla falan uğraşamam. O yüzden hızlıca eve geri girip Çapı'nın motorunu aldım. Çapı'nın motorla gideyim dedim. Çapı'nın motoruna bindim, motoru çalıştırdım, mis gibi çalışıyor, gidiyorum. Sınavıma gidiyorum, tamam mı? <laughs> Sonra Bayraklı tünellerinde, otobanda Katip Çelebi'ye doğru giderken Bayrak tünellerinde saatte 90 km hızla seyrederken, çünkü bak 90'la gitme sebebimi de şöyle söyleyeyim. Tünelde hız sınırı 90 ve radarlı trafik polisi var. Görüyorum yani, hani önümde seyrediyor. Ben de mecburen 90'la gidiyorum yani, şey yapamam. Orada 110-120 ile gitsem ceza yiyeceğim yani. O yüzden hızımı 90'a düşürdüm. Çok net bir şekilde de 90'da tutmaya çalıştım. Ama ben 90'la gittikçe, bak böyle 90'la gidiyorum. Sol şeridinde bir tane polis aracı vardı. O da hızını sürekli düşürmeye başladı. Orta şeritte, ben en sağ şeritteyim. Gittikçe hızını düşürmeye başladı. 80'lere düştü, 70'lere düştü. Hani benim onu geçmem için. Plakama falan bakacak büyük ihtimalle ki çapının plakası falan her şey yerinde duruyor. Sonra saatte 90 km hızla giderken bir baktım böyle arkama, biraz daha arkama geçmeye başladılar yavaşlayarak. Sonra bir anons duydum. Bu arada anonslar da hiçbir şey anlaşılmıyor. Şey gibi anons. Otobüs terminallerinde bir anons yapılır ya. O dedim ya, o da falan. <laughs> Hiçbir şey anlamadım. Sadece arkamı döndüm ve bir işaret yaptığını gördüm. Onu görünce ben de hani kenara çekeyim dedim. İleriyi işaret ettim. Tünel bitince kenara çekeyim dedim. Tünel bitene kadar zaten önüme geçti. Şu aracın yaptığı gibi şöyle önümde durdu. Biraz yavaşlamaya başladı. Beni sağa yönlendirdi. Tamam, durdum. Mis gibi de durdum yani. Sonrasında motoru kapattım. Normal olarak durdum. Kapattım motoru. Geldi yanıma, dedi ki bu niye bu kadar gürültü yapıyor ya falan dedi. Yani 90'la gidiyorum. Nasıl, ne kadar gürültü yapabilir ki? Hani bağırtsam eyvallah, yaz cezayı. Böyle inlete inlete geçsem tamam, yine yaz cezayı. Ama 90'la gidiyorum. Çünkü hani radar cezası yememek için. Zaten gürültü yaptığımı söylüyor. Gürültü yaptığımı söylüyorsa ben niye radar cezası yemedim? Çünkü onun kanıtı olması gerekiyor yani. <laughs> O yüzden radar cezası yazmıyor. Ulan yaz o zaman radardan da hızlı gidiyorsam, ses yapıyorsam radara da girmiş olmam lazım. Neyse.
Hani yine buraya kadar polis haklıdır diyebiliriz. Çünkü adam yasaları uyguluyor sonuçta. Gerçekten de gürültü yapmış olabilir motor. Belki motorun sesi çok yüksek. Yani tünelde bir de yankıdan dolayı daha yüksek çıkıyordur da. Benim sınavım vardı arkadaşlar. Bak ben sınava yetişiyordum. Saat 8.40 gibi evden çıktım. Bu olay 8.45-8.50 gibi oluyor. Evden çıkar çıkmaz oldu yani. Sonrasında bak polise durur durmaz dedim ki abi bak sınavım var. Ben sınavıma gidiyorum şu anda. Saat 9.30'da sınavım var. Son girişte 9.15 yani bu ÖSYM sınavları gibi bir şey. Çünkü şey de yapamıyorsun mesela, kalem silgi haricinde hiçbir şey sokamıyorsun içeri. Bileklik dahil. 9.15'te orada olmam lazım yani. Ben adama bunu söyledim. Adam dedi ki biz gönderir seni, yetişirsin, merak etme. Ben de tamam dedim. Ondan sonra dedi ki aç bu motoru bir bakayım yani. Ceza yazacak. Hani bağlayacak motoru elinden gelse. Aa Samet lan. Oğlum ben yanınızdan geçtim, el salladım size. Hadi görüşürüz. Bas bas. Yat. Neyse bizimkilerin acelesi var da. Az önce yanlarından geçtim, el salladım. Hala diyor ki sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Oğlum yanından geçtim. Neyse benim acelem yok. <laughs> Ondan sonra polise dedim ki bak durdurur durdurmaz ben ibraz ettim bu arada. Belgemi ibraz ettim, böyle gösterdim. Dedim ki bak kafa gibi kağıdım var. Benim sınavım var. Bir işlem yapıyorsan yap gönder. Ya keşke durmasaydım da plakaya yazsaydım be adam. Ondan sonra motor çalışmadı arkadaşlar. Motoru bir daha açmaya çalıştım. Motor çalışmadı. Çapının motorda da konjektörde mi bir şey var? Yok, konjektör değil. Neydi o? Marş motoru, marş motoru. Benim eski motorda olan olay var çapının motorda da. Marş motorunda problem olduğu için de motor çalışmadı. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, çalışmıyor. Hayır bir de beni orada zan altında bırakıyor. Diyor ki sen bir şey yaptın, motora çalışmıyor. Birader bak anlamıyorsan motordan anlamıyorsun diyelim. Abi niye durduruyorsun beni? Hani anlamadığın şeyin neyin cezasını yazmayı planlıyorsun ki? Hiçbir şey bilmiyorsun motorla ilgili. Neyin yasak, neyin doğru, neyin düzgün olduğunu bilmiyor. Beni niye durdurdun sen? Hani bu sabahın köründe bu neyin egosu? Neyse sonrasında bu adam işte dolandırıcılık yaptığımı düşünüyor büyük ihtimalle. İşte bu motora bir şey yaptı da bu motor çalışmıyor. Hiçbir şey yapmadım motora. Motor çalışmıyor. Sonra motordan anlayan <laughs> bak bak olaya bak. Motordan anlayan bir trafik polisini çağırdı. Onu bekliyorum. Ben de dedim ki abi bak geç kalmayayım. Bir şey varsa yapıştır cezayı sen. Geç kalmayayım dedim. Yok yok dedi. Gelir birazdan dedi. Yakın dedi. Neyse onu beklemeye başladık. Diğer adam geldi. Bu arada o sırada kenarda bizim durduğumuzu gören 3 tane daha polis aracı durdu. Ne oluyor ne bitiyor diye. Olayı öğrendiklerinde hepsinin bir canı sıkıldı. Çünkü yani onlar böyle halden anlayan adamlar oldukları için çok canları sıkıldı o adamın beni durdurmasına. Bak mesela bak çocuk inlete inlete gidiyor. Bak ben burada 50 burası, bak kaçla gidiyorum, 52 ile. Neyse sonrasında bu adam Bana gürültüden ceza yazdı. Çünkü motor çalışmıyordu. Defalarca da denedik. Gerçekten de motor çalışmadı. Ben adama en son dedim ki beni bırakabilir misiniz dedim. En azından motoru şurada bir yere bağlayayım da beni bırakın dedim. Çünkü hani sınava gitmem lazım. Sonra bir şekilde çapınla gider motoru oradan alırım diye düşündüm. Adam tamam dedi. Ben seni bırakacağım dedi. Çünkü beni o kadar durdurmuş. Hani bir de kötü hissediyor. Beni engelliyor sonuçta. Hani baştan yapıştır cezayı git. Oh ne güzel kokuyor lan deniz. Oh. Ay düşüyordum. <laughs> İlk defa şurada kırmızı ışıkta bekliyorum lan. Çok iyiymiş ha. Kör oldum. Kör oldum. Ulan şimdi burada da ceza yemeyeyim ha. Bak öyle ceza meza anlattık anlattık. Şurada yemeyeyim şimdi bir de. Polisin yanında da çocuk aragaz istiyor diye şey yapmayalım da. Ha polis yokmuş lan. Çocuk resmen ıslığıyla çağırdı lan beni. <laughs> Nasıl duydum oğlum ben seni? <laughs> Manyak ya. Neyse. Sonra işte saat yaklaşmaya başladı. Sınav saati. Ben artık yetişemeyeceğim. Neredeyse matematiksel olarak garanti olmaya başladığında adamlara böyle öf pöf yapmaya başladım. Bu ne yaptı biliyor musun arkadaşlar? Sınav saatine 5 dakika kalmıştı böyle. Arabayı ileri alacak zannettik. Diğer bütün polisler de öyle zannetti. İlerledi ilerledi bastı gitti. <laughs> Yani dalga geçti resmen ya. Yemin ederim böyle bir aptallık olamaz. Çok net bir şekilde şunu söylüyorum. Bu adamın yaptığı şey aptallık. Bak adama aptal demiyorum. Adamın yaptığı şeye aptallık diyorum. Defalarca da söyleyeceğim yani. Bu adam aptallık yaptı. Çünkü ortada şöyle bir durum var arkadaşlar. Benim eğitim hakkımı elimden alıyor resmen. Biliyorsunuz yani bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının birkaç tane hakkı vardır. İşte yaşama hakkı bu bir. Yani birini öldüremezsin. Birinin canına teşebbüs edemezsin. Adamın yaşama hakkını elinden alıyorsun. Yani anayasaya aykırı olan kısım bu. İki, barınma hakkı. Bu da zaten kira hukukuyla falan çözülüyor. Üç, eğitim hakkı. Bu adam benim eğitim hakkımı elimden alıyor. <laughs> Bu arada adamdan şikayetçi oldum. Çünkü benim o sınavım kaçtı. Telafisi yok yani o sınavın. İşini yap abi. İşini yap zaten. Bak yemin ederim bugüne kadar yediğim hiçbir cezada ben bu cezayı niye yedim demedim. Yani niye yedim demişimdir de. Hiçbir zaman haksız yere yedim bilmem ne falan demedim. Demiş miyimdir lan acaba? <laughs> Bak demiş de olabilirim ama hepsi haklıydı. Çünkü toplumun yararı için yapılmış bir şeydi. Ama bu ceza, hadi tamam bu ceza da haklı olsun. Çok net bir şekilde gerçekten de gürültü yaptım diyelim. Bu ceza da haklı. Ne oluyor lan?
O nasıl korna kanka? Aklım çıktı. Kanka sizin yüzünden beni alırlarsa çok üzülürüm ha. <laughs> Ben çok sakin sakin geldim çünkü. Neyse dediğim gibi hadi bu cezada haklı olsun. Tamam haklısın abi, ben gerçekten gürültü yaptım. Saatte 90 km hızla radara girmedim ama gürültü yaptım. Bak o kadar hızlıydım ki radara girmedim. O kadar sesliydim ki sen duydun ve durdurdun beni. Ya bir kere durmuşum zaten. Yani bunu herkes söylüyor. Hani bas geç diyor. <laughs> Ben durmuşum abi ya. Hani suçlu olsam niye durayım? Sen zaten yakalayamazsın ki. Basar geçerim. Hani en fazla keşke, bu arada şu anda bunu söylüyorum. Keşke basıp geçseydim arkadaşlar. Hani bak dur ihtarına uymamaktan bahsetmiyorum. Keşke hiç ona fırsatı vermeseydim. Yani anons yapacak fırsatı olmasaydı keşke. Çünkü zaten yoktu. Ben yavaş yavaş gidiyorum diye defalarca inceledi inceledi. Şöyle yavaş gidiyorduk <laughs> yan yana. O şekilde yazdı. Keşke ona o fırsatı vermeden tüneli inlete inlete basıp geçseydim. Böyle olunca da hiç ceza yazamayacaktı. Hani yazarsa bile plakaya yazıp gönderecekti. Ben de sınavıma girecektim. Sonra E-Devlet'ime bir bakacaktım. Aa, plakaya ceza gelmiş. Keşke böyle olsaydı yani. Adam beni orada durdurdu. Sınavıma da gidemedim. Bir de arkadaşlar yasal bir sınır var. Mesela sen birini durdurdun. İşlem yapmak için bir sınırın var. Hani ne olacak? Bekledikçe mi benim bir şeyim ortaya çıkacak? <laughs> Ulan örnek veriyorum. Motorda bir şeyim yok. Eksik. Tamam. Yaz gönder. Ya da ne gerekiyorsa yap işte o anda. Dakikalarca beni orada niye bekletiyorsun? Motor çalışmadı yani. Ne yapayım? Durdurduğun için çalışmıyor motor. O da benim problemim değil ki. O gün kendi motorum da çalışmıyordu. Bu da çalışmıyordu yani. Bunu alıp gitmiş olsam akü bitecekti. Bu sefer de zaten polis orada şey diyor. Vurdursak çalışmaz mı falan. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Ne oldu?
Debriyaj telini kopardı ya.
Ha, anlamıyorum ki ondan. Eğer aküyle ilgili bir şeyse çok ustayım da bu arada.
Yok akü değil ya, debriyaj teli.
<laughs> Tamam, aküyle uğraştığını görünce dedim herhalde akü.
Çekici çağıracağım şimdi, yapacak bir şey yok.
Aynen. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Akü konusunda usta olduk arkadaşlar. Valla iki ters bir düz. Ellerimle bir elektrik çıkarabiliyorum artık. Bence geçin. Ne kadar da güvendi bana ya. <laughs> Ya seni yerim, ne kadar tatlı bir kadın. Çünkü şey böyle tık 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 diye ötüyordu. Sonra diğer sürücüleri gördüm. Herkes kadını gördüğüne göre hani gaza basacak halleri yok. Ben de geçin dedim. Yani keşke herkes herkese böyle güvenebilse ya. Nasıl da bana güvendi atladı yola. <laughs> Tatlı kadın. <laughs> Neyse sonrasında ben ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Yani o günün özetini size şu şekilde anlatayım. Ne kadar sinir bozucu olduğunu anlayın. Sabahın köründe uyandım. Motora bindim. Motorum çalışmadı. Motordan indim. Eve çıktım. Çapının motorunu aldım. Motora bindim. Polis durdurdu. Ceza yedim. Eve geri döndüm. <laughs> Ha bu arada buz gibiydi hava. Soğukta bayağı bir bekledim. Motorun kendine gelmesini, düzelmesini falan. İşte orasıyla burasıyla biraz uğraştım. O şekilde çalıştı. Motor şu an çiçek gibi, bir problem yok da.
O zaman vardı yani. Sonra eve geri döndüm. Yani dışarı ceza yemeye çıkmışım gibi bir şey oldu. Sinir bozucu olan kısım bu. Ulan dışarı çıktım, sınava gideceğim, ceza kağıdıyla eve geri döndüm. Fatura verdiler bana. Hani şey diyorlar ya, dışarı çıkmak da para artık diyorlar. Ulan yemin ederim öyle. Dışarı çıktım, ceza yedim, eve geldim ya. Neyse, şikayetçi oldum eve gelir gelmez adamdan. Çünkü yani yasa dışıydı adamın yaptığı şey. Doğru düzgün, ya işini doğru yapamadı arkadaşlar. Kısacası bu. Ben mesela bugüne kadar sorun yaşadığım her konuya bu şekilde özet geçebiliriz. İşini doğru yapamadı. İşini doğru yapmadı. İşini doğru yapan herkese de saygımız var yani. Ki benim daha önce başka bir tane daha videomda görmüşsünüzdür. Bir kadın polis. Benim hiçbir sorunum yok. Motorda hiçbir şey yok. Motorda anlamıyor yani. Motordan anlamıyor. Motorun canını alırcasına gaz veriyordu. Yani bütün Instagram sayfalarında falan paylaşıldı bu, görmüşsünüzdür belki. Ha bu arada sonrasından iki tane polis daha geldi. Bak, hayatımda göreceğim en tatlı, en düzgün insanlar. Yemin ederim ya, bu videoyu buradan izliyorlarsa ikinizin de ellerinden gözlerinden öpüyorum abim. Aşırı kral insanlardı. Onlar hatta orada dedi ki ben seni mesela durdurmazdım diyor. Zaten durmuş, hani ben sana niye ceza yazayım diyor. Bak mesela bu polis gerçekten, polis nedir arkadaşlar? Polis ne yapar? Ülkenin huzurunu, güvenliğini sağlar. Bu adam beni çok güvende hissettirdi ve gerçekten de ülkenin huzurunu koruduğu çok aşikar. Çünkü ben gerçekten bir şey yapsam bu adam gözümün yaşına bakmaz. Bu sonradan gelen polisten bahsediyorum. Gözümün yaşına bakmaz. Bana ne gerekiyorsa, ne ceza gerekiyorsa yazar. Çünkü gerçekten toplumun huzurunu koruduğu belli. Ama bu diğer polisin bilmediği şey, ulan ben de toplumum. Ben de bu toplumun bir parçasıyım. Ben huzursuzluk çıkarmadan sen hangi huzuru korumaya çalışıyorsun? Şu anda burada huzursuzluğu çıkaran kişi sen oluyorsun. Bu sonradan gelen polisler bunun farkındaydı. Adam hatta şey diyordu yani, baksana böyle düzgünce giyinmişsin, şey yapmışsın. Hani senin bir sorunun olmayacağı belli zaten. 90'la gittiğimi söyledim. Ya buna inandı zaten. Anladın mı? Çünkü yalan olma ihtimali yok ki. Kişinin hal ve hareketlerinden de bellidir ya. Ben oradan 270'le geçsem sonra adama şey desem, abi 90'la gidiyordum ya. Adam anlamaz mı bunu? Kaç yıldır bu meslekte kim bilir. Neyse, sonuç olarak adamdan şikayetçi oldum. Bu videoyu da izliyorsa belki bir yerden bir şekilde karşısına çıkar. Gerçekten görevini bu kadar kötüye kullanan bir insan daha önce hiç görmedim. Umarım görmem. Yani umarım görevini en çok kötüye kullanan kişi sensindir gördüğüm. Daha fazlasını görmek istemiyorum. Ama onun dışında bir şeyi hak ediyorsam yazın zaten. Hani sadece öfler pöflerim yani, şanssızlığıma öfler pöflerim. Onun dışında yemişsem yemişimdir yani. Aha polis. <laughs> Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Yorumlara lütfen geçmiş olsundan başka bir şey yazmayın. <laughs> Bu arada bak, bu polisi de haklı bulanlar olacaktır. Eminim. Eminim. Bu polisi de haklı bulanlar olacaktır. Tamam lan tamam, fikirleriniz sizin de önemli. Hani gerçekten şey yapmış olabilirim. Belki yanlış bir şey yapmışımdır yani. Fikirleriniz varsa siz de belirtebilirsiniz. Ama lütfen kavga gürültü olmasın yorumlarda. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yine geldik arkadaşlar bu arada. Bay bay.